Gibiyse sıkıntı. Yapma. İyidir o. İyi lan loot iyi.
Yo benim iyi.
Loot iyi, yapmayın lan.
Güzel.
İzle ve gör.
Alana bence maalesef Harrison.
İzle ve gör. Anasını satayım military.
Bu militer hatta.
Dedim ama military diye size.
Çıkalım mı?
Hı.
Geçelim ya.
Geçelim mi?
Geçelim direkt bence.
Geçelim mi?
Geçelim. Ben bir iki saat siz geçin. Ben daha yeni geldim yayına. Tamam çıkıyorum ben de. Evet.
Oğlum hemen çıkıyoruz.
Çok hızlı.
Çıktım ben.
Ben birinize M4 aldım.
Benzini de ayarlayın, ona göre çıkın.
Tam 3 dakika olduğunda ben de çıkacağım. Geçeriz.
Aynı problem yaşatıyorsa bize onun da Allah belasını versin. Daha önce böyle yaptı değil mi?
Sen abi sen de gel. Sen de 4 oynuyorsun.
Evet, negatif başlamayalım.
Alın at bakayım karşıya.
Cihan abi istiyor 3 vereyim diyeceğim de 6 varmış zaten sen. Peki 4'ü Cihan abiye ver, sen 6 oyna istiyorsan.
Bana fark etmez ya.
Cihan abi 4 istiyordu.
Sen abi sen 4 istiyor musun?
6 versin sana.
Evet.
Tamam alanda yerimiz de güzel. Can abi 4 mi oynayacaksın 6 mı?
Sen ne oynamak istiyorsan söyle bana.
Sen 4 iyi atıyorsun abi. Al sen 4 oyna.
Yat eve kapatsın, biz vururuz.
Durdu orada bakıyor size. Vurayım mı? Eve bakıyor.
Geleyim mi? Ben Ege gittim bizimkilere.
Hayır gelme gelme gelme.
Gördüm.
Kafa geliyor size.
Gel. Ne yapalım?
Oyun kurun oraya ya. Oyun kurun. Sağ açın oyun kurun. Sağ açılıp oyun kurar mısınız?
Görüyorum.
Ege yaptın o işi. Beyler çok kör noktalar.
Evet önümde bir.
Kör noktalar. Ege açalını vurursak öleriz ha.
Nereye gitti? Gördüm bayağı gitti. Kulübede durdu alt kulübede. Tekerini alacağım. Olabilir.
Ben inmeyeceğim Ege.
Hayır ya. Tamam alamadım tekerini.
Lan aşağıya düştüm.
Oğlum,
Tamam sıkıntı yok, iyiyim. Bombaya düşersem öldüm.
Bir bak bakayım adama.
Oy.
oğlum çok kör nokta lan.
Evet.
Yapmayın oğlum be ya. Yapmayın be evlat ya. Acele etmeyin.
Çıkmıyor mu ya bunlar?
Beyler alan güzel. Cihan abi çıkartabilirsek hiç boş verin adamları.
Ben çıktım ben çıktım.
Ben çıktım bir tane de almıştık. 4 killi. Keşke sıksaydım önce ya. Bombalıyorlar hala beni.
Abi gel abi.
Alan güzeldi ya. Bir tık daha garanti oynayalım dedik. Çünkü adamlar eğimdeydi. Bizden önce bizi görebilirlerdi. Yani bilmiyorum.
Can abi senin yerin çok sıkıntı be.
Geç alan falan.
Biri çıktı.
Git.
Yok.
Bakıyor diğeri.
Alan orta, alan orta, alan orta. Alan ortasına gidecekler.
Tam şurada var mı? Önemli olan o.
Can abi şu an göremezler ya, imkansız.
Yok yok ben iyiyim. Hatta ben düşersem de beni kurtarırsınız.
Oğlum eve kafa geldi.
Çok ayrısınız çocuklar.
Tek tek. Tek.
Bilmiyorum.
Arkadaşları da geldi, arkadaşları da geldi.
Bir bak.
Buggy de geldi.
Aa canı bir diyor. Tamam ben iyiyim ya.
Hiç oyun kurmayacaktık biz ya.
Uç, araba buggy'yle uç gel. Buggy'yle uç gel.
Bir de kafa geldi.
Sen neresi? Sendesin ya.
Bir baydım çektim.
Helal. Gelsin abicim bana. Bir tane fight'ı bırakın da gelin de böyle gelin.
Yani aracım falan yok.
Lütfen.
3 3 3 3.
Benim
Uç, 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 uç. Gel buraya da. Buraya kadar gel.
Ne sıkıyor adam. Bak alan çok güzel abi. Benim önümden bir eksik var.
Sadece şey bakman lazım buraya Aura. Bu tarafa bak da hani gelmesinler. Enerji verir misin bir tane?
Sıktım abi. Bir araç çıktı gibi. Bir Cooper gidiyor bir yere.
Oynayamazlar buraya.
Cooper gidiyor bir yere de gider
Buraya oynama şansları yok.
Beyler alana erken oynamamız lazımdı ya.
nerede bilmiyorum.
Neyse. Bak bunlar çıkıyor Memo.
Benim aracım yok.
Bırak bunlar çıksın.
Gerek yok Smoke'ya, şuradan çıkılıyor işte araçla.
Sağ eve geçti biri.
Çıkıyorlar çıkıyorlar çıkıyorlar.
İki kaldı o zaman lan Ege. Bir eksiklerse.
Değil mi? Benim bug'im de vardı şurada.
Tam önümüze iki girmiş olacak beyler.
Evet.
Ha, bak. Şurada solda bug'im var.
Benim bug'im yok, aracım yok, haberiniz ola.
Yukarı çık, ben geleceğim. Orada çıkamazsın. Soldan vur. Ha şuradan çık. Soldan sol. Sol çık buradan ha. Sola git şimdi.
Beyler bak oyundan koptuk bak.
Adamlar
Tamam.
Şu an
önümüzde durdu bu arada ama bayağı önümüz. Bir şey diyeyim.
benim aracım yok, haberiniz olsun.
Tamam Dante al onu.
Bilmiyorum, evet. Memo burada araç olması lazım lan.
Bir tane bug'inin lastiği yok Ege.
Ha, tamam.
Gel abi ben sana geliyorum aracına.
Loot da var gel. Vardır loot da yani.
Bir yeleğim olmasa o çocuğu 10 kere vurdum ya. Canı bir kaldı ya. Headshotlar olabilir.
Aracına yakıt da basıyorum abi. Bir dakika şimdi.
Bak tepede adam durmuş ha. Gördüm adamı şurada. Sıkmasanıza. Beni duyarsa adamlar
Oğlum şu sağ eğim nasıl? Sağ eğim.
Dur sıkmayın.
oraya doğru gitti.
Sağ eğime.
Bak adamlar şuraya gitti. Bak smoklamışlar kendine.
Ege ben seninle mi oynasam?
Bizim sola oynayıp vurmamız lazım. Solda bir kişi var. Gelsenize onu
Tam burası çok iyi, burası çok iyi, burası çok iyi. Yanıma gel, yanıma gel. Hayır acele etme, gel buraya. Yanıma gel direkt. Siz niye bakmadınız buraya hiç?
tepeye baksanıza.
Ege öldürtme beni lütfen.
Lan nereye vuruyor beni?
Orayı iyi de sağ var işte, sağ sağ.
Yo iyi iyi. Ben oraya bakıyorum.
Bu bir ara bak bence sıkmayın bak. Bence hiç kimseye sıkmayın beyler.
Bence de.
Arkamızı tutalım. Arkamız kafa gelecek.
Hiç kimseye sıkmayın.
Bir daha hareket ederiz.
Ha geldi.
Geliyor geldi.
Suya atladı.
Şuraya bomba, şuraya bomba, şuraya bomba. 3 kişi, 3 kişi.
Kimden bu takıma?
Burada. Helal. Orada da var.
Bir baygın daha.
Güzel. Bence ikiydi onlar.
Aa çıktı galiba.
McLaren değil miydi o?
Oğlum su sesi duydum.
Bir tane daha var. Hayır.
Su sesi duydum.
3 kişi, 3 kişi.
Alan 300 metre.
Su sesi duydum gibi oldu ha. Aa bak duyuyorum duyuyorum duyuyorum.
Solumuzda fight oluyor bak beyler. Nak falan da var. Nak falan var.
Gidelim şuraya oynayalım. Şuraya bomboş lan.
Oynayalım bence. Gel gel gel.
Oyna.
Bence sola oynayalım. Sola yükselelim.
Emin misin?
Yani emin gibiyim çünkü fight'talar. Çok kötü fight.
Abi sağ bomboş ama.
Dante bekle.
Abi gel gel.
Sağa sıkıyor.
Adamların önünde apaçık beyler.
Ege biz biraz
Helal abi. Sağ
Bombasanıza buraya.
mermi yiyerek geliyor.
dikkat et. Arabayla çıkıyorum.
Bombayla girdim.
Bayıldım.
Yapma yapma yapma.
Tamam. Bir kaldı bir kaldı. Beyler smoke atsanıza buraya. Mermi yiyoruz buradan. Şuraya dikkat edin.
Smoke atın, ben Memo'yu tuttum.
Ege sağa görüyor. Ege sağa görüyor. Çok iyi oğlum. Smoke lazım lan bize.
Can abi smoke at.
40 saniye var.
Memo full smoke diyeceğim.
Ön arabada baygın var. Baygınlar çalıyor. Çaldı bir tane.
Çaldı ya. Burada full araç var da.
Bence hepsi yandı
O benim
Aa,
Ege.
lan.
gel gel.
Bak 29 kişi kaldı.
17 saniye. Biz ne yapacağız lan? Benim aracı aldınız gittiniz.
Abi şuraya bir yere gireceğiz.
Araç yok mu başka?
Yok galiba.
Abi gidin o zaman ikiniz, o arabayı da alacaklar.
Tekerimi aldılar. Ben gidiyorum. Teker bak. Buraya kadar gelin, buradan sonra oynarız. O sağımda adam var.
Abi bu yok. Bu yok. Bu Dante yok. Dante yok.
Gel abi gel. Gel beyler gel. Biri gelsin.
Al.
4 kişilik mi? Gel.
Tamam bana sıkıyorlar. Geçin.
Ege alanda mısın? Değil.
Tamam sıkıntı yok.
Öldü öldü. Beni de alsanıza.
Ya beni düşürme işte ya.
Beni de al. Beni de al. Beni al. Beni al.
Ege sür. Sollu gidelim bence. Sollu alan buluruz.
26 kişi var. 26 çarp. 26 kişi var.
Ege burası alan çok iyi. Arkayı tut. Kal burada.
Sağda adam var. Sağda adam var. Yat yat. Ağacı cover al smoke'la. Arka bagi.
Hadi çocuklar yapın onu.
Adam.
Arabayı aldım ben.
Önümde adam geldi. Smoke atsana arkamıza.
Bir şey diyeyim mi? Rakipler hala ölmedi.
Kim sıkıyor lan bana ağacı? Beyler o sağa kafa atalım. O sağ bir kişi gibi lan.
2 en az 2 en az 2.
Ege.
Atalım mı beyler?
Biri support alsın isterseniz.
Atalım mı? Bence 3 kişi atalım.
Tamam hadi lan.
Ege 17 kişi var lan.
Helalsin lan. Acele etme. Acele etme. Kaçıyor kaçıyor. Çok iyisin lan. Win geliyor hadi.
Geliş. Arkadaki baygını çekemiyoruz mu?
Hadi solda sağda kullan. Yeriniz iyi.
Baygını çekiyorum.
Sağ aşağının kontrolünü alamıyoruz mu? Ege.
Bir dakika. Şunu tut almam lazım.
O aracı kurtarın oradan.
Smoke var burada. 2 tane var. Aldım.
Bu sola bakın bak. Sola bakın. Boş ver. Loot'u. Soldan gelecek hepsi alan dışı. Hadi. Bak soldan
Sağa bir tane smoke attım.
Ha geliyor bagi.
kafa geliyor. Soldan kafa geliyor.
Nako. Tepeden adam koşuyor ben.
Gel Auram. Sola bak Aura sola.
Hem RTV var işte.
Tamam oradan buraya bomba gelmez. Ne yapıyor manyak?
Çok iyi lan.
Helal. Sizin yanınızdan yüzen adam o.
Satmayalım, satmayalım, satmayalım.
Buraya şuraya dikkat edin, şuraya dikkat edin. Buraya dikkat edin aynen.
Ben de açıldım.
Ben açılmadım.
Aura.
Solda tarlada 2 kişi, 2 ya da bir kişi var. Var. Al bir tane var. Ama bence bandaj bas.
Yine RTV ölmedi bak. Öldü mü RTV?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pars ölmedi. Pars ölmedi.
Smoke lazım. Bir tane var bende.
Bende de bir tane var.
Çocuklar 10-11 kiliniz var. Win gelirse çok iyi olacak. Arkanızda araba var. Arabayla da oynayabilirsiniz drop'a. Drop to drop'a cover yapar oynarsınız. Bak 29 saniye var. Bir oyunu düşünün.
Beyler bak bende 3 tane bomba var. Ben önüme bir tane smoke atacağım.
Bak drop'a biri oynar.
Bir dakika canım. Ben bir tane smoke atacağım öne. Adamlara bombalamaya gireceğim. Ben bombalamaya girerken bir kişinin sağa bakması lazım.
Ben arkadan görebildiğim kadar yaparım Ege.
Hop.
Bence soldan drop'a oyna.
Bence oraya açılıp bak.
Biri o drop'a oynasın.
Ben drop oynayacağım. Oğlum RTV öldü mü diyorum da infosunu alamadık galiba.
Ha?
Haydi bir.
Oyna oyna oynayın oynayın.
Bilmiyorum.
Aura her türlü winler. Aura her türlü winler. Aura bekle şimdi bir tane. Acele etme. Diğer yerde bir tane. Tamam tamam. O önünde burada.
Ben bir kaldı buggy'de. Buggy'de.
Bak gide bak gide. Arka bak helal.
Helal.
Oh!
Oh be, oh be, oh be. Sonunda anasını satayım ya. Var ya şeytanın bacağını kırdık götüne de soktuk herhalde ya.
Tamam, siz ölseniz bile ben alırdım ha. <laughs>
Vallahi ya ulan ya.
15 kill.
Helal beyler.